Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. <clears throat> Bu haftaki ödevimiz 3 tane dosyayı 123apps.com adresinden 3 tane dosyayı birleştirerek ve başında da bir tane hoş geldiniz gibi bir yazı yazarak dosyayı nihayete erdirip kaydedip ALMS sistemine yüklemek. Hemen dosyamıza geçelim. 123 apps adresimize şöyle geçelim. Oradan devam edelim. Ana sayfadan. Evet, burada ilk açılan dosya video düzenleyici. Tıkladık video düzenleyiciye. Proje oluşturmamızı istiyor. Bunun için bizden video istiyor. Hemen dosyalarımızı ekleyelim. Burada öğretim teknolojileri dosyamız var. 1 ve 2 tane videomuz var. Şuradan hemen ikisini ekliyorum. Bir tane de ses dosyamızı ekleyeceğiz. Onu sonra ekleyeceğiz. Evet. Şuradan şu dosyalarımızı biraz küçülteceğiz. Çünkü bize 10 saniyelik bir dosya lazım. Şöyle. Tamam, 10 saniyelik bu. Şu dosyamız da 46 saniyelikmiş. Onu da şuradan alalım onu da. Evet, şöyle alalım. 10 saniyelik bir süresi olsun. Evet. Şimdi buradaki boşluğu kaldırdığımız zaman otomatikman bu buraya geçiyor. Şunlardan birini biraz şey yapmamız lazım ki hareket ettiremiyoruz yoksa. Buradan tutup neden izin vermiyor? Bu geri alma işlemini, küçültme işlemini biraz daha şimdi bunu alabiliriz rahat rahat. Şuraya eklediğimizde şimdi buradan süresini rahat bir şekilde ayarlayabiliriz. 19 dakika, 11 dakika, tamam. Evet, iki dosyamız burada. Şimdi bir tane de müzik dosyası ekleyeceğiz. Şuradan müzik dosyamızı da ekleyelim. Onu da masa üstünden birkaç tane telif hakkı istemeyen müzik vardı. Şuradan bir tanesini seçelim. Tamam. Açıyorum. Evet, onu da ekliyoruz şimdi. Yazımızı unuttuk. Şöyle bunu alalım. Bu bir dursun. Şuradan yazımızı unuttuk. Hemen bir tane de yazı dosyası ekleyelim. Şuradan. Pardon, şuradan. Evet, dosyalar, metin dosyası ekleyelim. Evet.
Metin. Şuradan başka bir... Heh, tamamdır. Hoş geldiniz. Yani hoş geldiniz yazısı ekleyelim. Bunu da şuradan ortalayalım. Tamam. Çok güzel bir şekilde. Bu sadece 5 saniye açık olsun. Tamam. Bakalım kaç saniye açık oldu. Biraz daha büyütünce daha iyi anlaşılacak kaç saniye olduğu. Biraz küçültüyoruz dosyamızı. Şimdi şu dosyamızı biraz daha büyütelim. Evet. Bunun tam bittiği yere bu dosyamız geçsin. Bunu şimdi küçültebiliriz. Taşımak için biraz büyütmüştük. Aradaki boşluğu da kaldırdık. Şimdi müziğimiz de burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bir başlatalım bakalım. Hayırlı akşamlar, selamlar arkadaşlar. Evet, ödevimiz için 1. Bir manzara resmi, 2. Bir resmi evrak, 3. Bir PDF, bir Word'un PDF'e çevrilmiş hali 6 sayfa ve gördüğünüz gibi her birinde de sayfa numarası var. Evet, ödevimiz buydu. Hayırlı akşamlar, teşekkür ederiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki videomuz biraz uzun oldu. Onu küçültelim. 9 dakika, 9 saniye biraz büyütelim. Tamam. Sildirdik. Tamamdır. Her şeyimiz tamam. Şu müziği de şöyle bakalım kaç saniye? 15 saniye diyor. Evet. Biraz daha küçülttük mü? Tamamdır. <clears throat> Şimdi tam olarak ödevden istediğimiz bu. Şimdi bunu bu şekilde kaydediyoruz. Bunu biraz daha kaliteli yapalım.
1080 bile olsun. Değişiklik olsun. İşlem müsaade etmedi. Şuradan şeye geçelim. Buradan yapıyor galiba. Gene yapmıyor. Buradan bir şey diyeceğiz. Sadece bu dosyamızı çıkar, kaydetsin. Sonradan da dışarı çıkarsın. Tamam. Şu an gerçekleşmese de mevzu anlaşıldı arkadaşlar. Tıpkı şunun gibi bir video, şunun gibi bir dosya olacak. Nerede bizim dosyamız? Şu dosya gibi bir dosya olacak. Hayırlı akşamlar, selamlar. 10 saniyesi eklenir. Evet. Hayırlı günler, selamlar arkadaşlar. Kolay gelsin.